Evet arkadaşlar, şimdi kum havuzuna geldik. Barbie'ciğim, arkanda ne var öyle? Kocaman bir kova var. Neler var o kovanın içinde? Dur sana göstereyim. Arkadaşlarımla birlikte kum havuzuna geldik. Burada çok eğleneceğiz bugün. Bak göstereyim mi sana? Bu kovanın içinde neler var? Ben şimdi şöyle durayım. Sen kovadakilere bak. Aa, bardak var. Bunu neden getirdin? Ya bak şöyle kumla bardağı dolduracağım. Sonra böyle dökeceğim. O yüzden getirdim. Aa, başka ne var bakalım? Aa, kedicik kafesinde. Kedicik var. Fotoğraf makinesi var, bol bol fotoğraf çekmek için. Sonra deniz kızı var. Deniz kızı, senin burada ne işin var? Denizine gitsene. Ya denizde çok canım sıkıldı. Biraz kumla oynamak istiyorum. Sonra başka ne var? Bak bir tane kedicik için. Ay asıl burada Enchantimals'lar varmış. Enchantimals tavşan kız. Sonra Enchantimals aa geyik kız. Sonra Enchantimals bu papağan kız. Sonra başka bir Enchantimals sincap kız. Başka? Kovanın dibinde başka şeyler de var galiba. Aa, bir kirpi, bir de sincap var. Hadi oynamaya başlayın bakalım. Oh, bu kum bir harika. Çok eğlenceli görünüyor. Hadi kumda saklanın. Şşt, hey baksana. Burası çok sıkıcı. Hadi biraz değişik yere gidelim. Neden sıkıcı olsun? Kumda oynamak çok güzel bir kere. Bak, ay çok iyi geldi benim dikenlerime. Hayır hayır. Değişik bir yere gidelim. Hadi gel. Ya gelmeyeceğim diyorum sana. Ben çok eğlenceli burası. Ben ailemin yanından ayrılmayacağım. Heh, sen bilirsin. Ben gidiyorum hoplaya zıplaya. Hop, kimse de fark etmedi. Hop gidiyorum, gidiyorum. Ay kumlar da çok güzelmiş. Oh hoppa. Ay çıktım. Aha, burası çok güzel. Bayıldım buraya. Ama ama burası çok yüksek. Buraya çıktım ama şimdi buradan nasıl ineceğim ben? İnanmıyorum. Nasıl inecek buradan? Hey kirpi, beni duyuyor musunuz kirpi? Ne oldu, ne var? Neden çıktın oraya? Gitme demedim mi sana başka yere? Ama kirpi, ben buradan inemiyorum. Bana yardım çağır.
Bana ne? Kendin gittin kendinin. Ya inemiyorum diyorum ya. İnemiyorum. Patim acıdı diyorum. Bana yardım çağır. Of tamam, yardım çağırmaya gidiyorum. Of. Anne, anne. Ne oldu? Of, sincap kardeşim yüksek yere çıktı. Şimdi oradan inemiyor. De. Yüksek yere mi çıktı? İnemiyor mu? Neden buradan yanımızdan ayrıldı ki? İşte yaramaz. Yaramaz olduğu için ayrıldı. Of, ne yapacağız şimdi? Of, bir araba olsa da onu kurtarsa keşke. İtfaiyeyi mi arasak acaba? Ay, itfaiyeyi arayalım. Ne olmuş, ne olmuş? Ah, sincap yüksek yere çıkmış, inemiyormuş ya. Nani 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 nani. Ne oldu, ne oldu? Ya kızım inemiyor şuradan yukarıdan, lütfen yardım edin. Ne küçük kız, neden çıktın oraya? Dur şimdi senin için merdivenimi açayım. Heh, merdivenimi buraya dayadım. Hadi bas bakalım, in bakalım. Kurtaracağız kızım seni, sen hiç merak etme. Geliyorum anne. <laughs> Anne çok özür dilerim. Bir daha gizlice hiçbir yere gitmeyeceğim. Ay yuvarlandım. Oha, çok hızlı indim ya merdivenden. Ay birazcık da heyecanlı oldu. Of kızım, ah canım kızım benim. Bir daha yanımdan ayrılma anneciğim. Habersiz hiçbir yere gitme. Ben seni istediğin yere götürürüm. Tamam anne, gitmeyeceğim. Bir daha hiç yanından ayrılmayacağım canım annem. Ay ben de merdivenimi kapatayım en iyisi. Hop merdiven. Ay merdivenim sıkışmış. Bozulmuş. Hadi şimdi siz de bana yardım edin. Merdivenim kapanmıyor. Dur ben sana yardım edeyim. Kızım geç şöyle. Size yardım edeceğim şimdi. Hop kapandı. Biz biraz kumlarla oynuyorduk. Sen de bizimle oynamak ister misin? Benim de canım sıkılıyordu zaten. Olur olur oynarım. Geliyorum ben de. Hadi sincap kız, atla üstüme. Hop anne çok eğlenceli. Nani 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 nani. Kurtuldun mu sincap? Evet Barbie teyze, kurtuldum. Oh iyi, çok sevindim. Bir daha yaramazlık yapma, tamam mı? Tamam Barbie teyze, yapmam.